Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, selamun aleyküm cümleten. Selamun aleyküm. Değerli arkadaşlarım, şu anki konuşmamda sizlere önemli bir bilgi hususta konuda sizlere sizlere aydınlatmak istiyorum. Ben acizane bir insan olaraktan Yüce Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu bazı tecrübelerden dolayı bu hususta birkaç kelime etmek, söylemek duygusunu hissetmekteyim. Bildiğiniz gibi son dönemlerde medyada Ramazan ayı ile ilgili ve Hazreti Mehdi'nin kıyamı, zuhuru ile ilgili ve birçok çok önemli bir doğa olayının da vuku etmesini, cereyan etmesini, meydana geleceğini hadislerle bildirilmektedir. Bu konu oldukça çok tartışmalı bir durumdadır. Bazıları işte şu anda olmayacak, bu sene olmayacak, hatta altmış yetmiş sene sonra olabilir diye söylüyorlar. Ben de edindiğim tecrübelerden dolayı bu insanların yanıldığını ve hadis-i şeriflerde bildirilen, beyan edilen olayın bu sene olacağına inanmaktayım. Bu sene olmazsa önümüzdeki üç beş yıl içinde inşallah bu olay olacak. En iyisini Cenab-ı Allah bilir. Evet arkadaşlar. Gelelim mübarek hadis-i şerife ve konuyu açıklayacağız inşallah. Mübarek hadis-i şerifte Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. <coughs> Ramazan ayının on beşinde Cuma günü kuşluk vaktinde bir sayha, gökten bir ses olur. Bu olay Ramazan'ın ilk gününün Cuma'ya denk geldiği ayda olur. Uyuyanı uyandıran bir hitte çöküş, yıkılış olur.
Cuma gününün gecesinde esir kadınlar odalarından çıkar, hür olurlar. O sene depremler ve nezlenin çok olduğu bir senedir. Bu nezle olayının daha sonradan eklendiği söylenmektedir. Evet. Ramazan ayının o senenin Ramazan ayı o senenin Cuma gecesinde denk geldiğinde sizler Ramazan'ın on beşinde Cuma günü sabah namazını kıldığınızda evinize girin. Pencerelerinizi kapatın, bedenlerinizi koruyun, kulaklarınızı kapatın, kapayın. Sayha, gökten gelen sesi duyduğunuzda Allah'a secde edin ve şöyle deyin. Sübhanallah, Sübhanal, Sübhanel Kuddüs, Sübhanel Kuddüs, Rabbunel Kuddüs. Ey Rabbimiz, sen kusursuzsun, sen yücesin. Kim böyle yaparsa kurtulur. Kim yapmazsa helak olur. Kaynak Nuaym bin Hammad, Fitne, sayfa yüz elli bir. Evet kardeşlerim, ikinci hadis şöyle buyurmakta Efendimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, Ramazan ayında bir ses olur. Dediler ki ya Resulallah, başında mı, ortasında mı, sonunda mı olur? Buyurdu ki ayın ortasında olur. Ramazan'ın on beşi Cuma günü gecesi, gece yarısında bu ses olur. yetmiş bin kişi, yani birçok kişi bayılır, şoka girer. Birçok bakirenin bakireliği gider. Birçok kişi kör olur. Dediler ki ya Resulullah, bundan kim kurtulur? Buyurdu ki evinde kalan, secde yaparak Allah'a sığınan ve onun büyüklüğünü söyleyen kurtulur. Bu sesi diğer bir ses takip eder. İlk ses Cebrail'in sesi, ikinci ses ise şeytanların sesidir. Ramazan'da ses, Şevval'de kargaşa, Zilkade'de kabileler ayrışır, Zilhicce'de hacılara saldırı olur. Muharrem ayının başında belalar olur. Sonunda ümmetimin Mehdi ile fereci kurtuluşu olur. Teberani, Mucemül Kebir, on sekizinci cilt, sayfa üç yüz otuz iki. Evet.